Merhaba, bu videoda MAMP ile localhost üzerinde çalıştırdığınız web sitesini internet ortamına nasıl çıkartabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle MAMP kurulumuna ihtiyacımız bulunmakta. Bu linkten direkt MAMP'ı indirebilirsiniz. Otomatik olarak indirme işlemi başlayacaktır zaten. Kurulum yaptıktan sonra şu şekilde bir ekran gelecek karşınıza. Apache Server, MySQL Server çalışıyor olması gerekmekte. MySQL'i HTML siteler çalıştıracaksanız pek gerek yok ancak Apache Server kesinlikle çalışması gerekiyor. İşte WordPress falan kurarsanız bu MySQL'de veri tabanı kullanacağı için gerek duymakta. Buradan portlarınızı 80 portunu kullanabilirsiniz. Ancak modeminizin arayüzü eğer ki internet erişimine açık bir vaziyetteyse 80 portunu işgal edeceğinden modeminizin arayüzünde 81 portunu almanız gerekebilir. Ancak bu illa böyle olacak diye bir kaide yok. Bazı modemlerde bu değişmekte. Bunu da kullanıcılar ve erişim sekmesi altında, yani aynı modeme sahipseniz sizde de farklı olabilir. 80 olan portu 81'e çevirmeniz gerekmekte. 81'den de modem arayüzüne bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bu yapılandırmayı yapmadığınız takdirde 80 portundan Apache Server cevap veremeyeceğinden modem belki engel olabilir. Bu sefer modemin arayüzüne ulaşmış olacaksınız port açma işlemini gerçekleştirdiğinizde 80 portuna. Bir diğer konuysa internete çıkış IP'nizin statik olması gerekiyor. Ancak Türkiye'de çoğu servis artık CGNAT kullanmakta. Bu yüzden bu servis satın almanız gerekecek. Ücretli bir servis, tercih size kalmış. İlla ben bu şekilde kullanmak istiyorum diyorsanız bu statik IP hizmetini almanız gerekmekte. MAMP'a geri döndüğümüzde burada port bilgilerimizi bahsettik. Buna yapılandırıyorsunuz. Server kısmında sitenizi hangi bilgisayarınızda hangi konumdan çalıştıracağınızı belirtiyorsunuz. Da şurada göstereyim. Şu şekilde. Bu sayfaya direkt ulaşabilmek için artık yapılandırmamız gereken tek şey port açmak modem üzerinden. Bunu da şu şekilde 80 portu işte bu bilgisayar diye belirtiyor benimkinde. Bu bilgisayarın ismini veriyor. Sizde IP olabilir. Bu şekilde tamamlıyorsunuz. Portunuzu açıp cihazınızda sürekli olarak IP yapılandırması yapmak istemiyorsanız cihaz listesi bölümünden bu bilgisayarın IP adresini, modem üzerindeki IP adresini statik hale getirebilirsiniz. Bu localhost, yani lokal network'teki IP adresi, diğer ilk başta bahsetmiş olduğum IP ile karıştırmasın lütfen. Artık internete çıkış için localhost'umuz hazır vaziyette. Bakın localhost'ta web sitesi çalışıyor. Bu benim IP adresi. Bunda da çalışıyor. Şöyle stop yaptığımızda bakın artık bu çalışmayacak. Localhost da çalışmayacak. Görünüyor, görüyorsunuz.
Tekrar çalışır vaziyete gelelim. Bazen MAMP şurada bir hata verebilir. Bunu da şu şekilde çözebilirsiniz. MySQL D exe görev sonlandı dediğinizde o duracaktır. Tekrardan çalışır vaziyete getiriyorum. Localhost çalışır hale geldi. Bu da çalışır hale geldi. Şimdi bu şekilde web sitelerini telefondan da hani mobil tasarım neye yarıyor? Hani bunları yapıyoruz da. Mobil tasarım yapan arkadaşlar telefondan da mobil tasarım ne şekilde gittiğini görmek için bu IP adresini yazaraktan direkt web sitesinin mobilde nasıl gözüktüğünü gayet rahat bir şekilde görebilirler. Artı müşteriye gösterme şeklinde de bu IP'yi verebilirsiniz. Ben IP adresi paylaşmak istemiyorum müşterimle, nasıl yapacağım falan diye düşünüyorsanız buradan alan adlarını, bir tane satın almış olduğunuz alan adı varsa bu alan adına işte A adres DNS kaydına IP adresinize yönlendirmeniz gerekiyor. Bu şekilde yaptığınızda bu alan adı adresinden doğrudan localhost'unuza yayınlanmış olan web sitesine ulaşabilirsiniz. Şu anda çalışmıyor. Sanırım daha DNS serverlarının yansıması sağlanmadı. Bir 48 saat sürebilir. Ben yeni yaptım. Ancak çalışacaktır. IP adresinizi nasıl öğrenebilirsiniz? IP sorgulama servisleri var. Google'a IP sorgulama gibi bir şeyler yazarsanız IP adresini sorgulama ekranını bulursunuz. IP'nizi bu şekilde sahip olabilirsiniz. Anlatılacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olur.